İlahi sanatçısı Hasan Dursun, Şehit Ramazan Sarıkaya Kültür Merkezi yanında bulunan alanda gerçekleştirdiği konserde İzmitlilere ilahi ziyafeti sundu.
Döner hacılar, kullardan Muhammed kokusu gelir. Ağlaya ağlaya döner hacılar, kullardan Muhammed kokusu gelir. Ağlaya
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen etkinlikte İzmitliler en sevilen ilahileri seslendiren Dursun'a eşlik etti. Programda kısa bir konuşma yapan Hasan Dursun, İzmitlilerle buluşmaktan son derece mutlu olduğunu dile getirerek ev sahipliğinden dolayı Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'a teşekkür etti. Program öncesi çocuklara dondurma, patlamış mısır ve pamuk şeker ikram edildi. Programda çocuklar için palyaço ve yüz boyama etkinliği de gerçekleşti.
Dökük kardeş bacılar. Ağlaya ağlaya döner hacılar, kullardan Muhammed kokusu gelir.